Sevgili seyirciler, birkaç video öncesinde Amerikan seçimleri yaklaşıyor. Bunu çok yakından takip edin. Çünkü kıyaslama gerektirecek şeyler var demiş ve bir konuyu kıyaslamıştım. Gerçekten de seçimler çok yaklaştı. Seçimler yaklaşınca da seçim geleneğini daha yakından inceleme imkanı. Neden Amerika? Şu an seçim Amerika'da olduğu için Amerika'yı söylüyorum. Yarın bir gün Fransa'da seçim olursa, İngiltere'de seçim olursa, efendim Almanya'da seçim olursa onu da mercek altına almak lazım. Neden? Bulunduğumuz durumun dünya genelindeki değerini, ölçüsünü, kıymetini, ağırlığını veya hafifliğini ancak kıyas yaparak anlayabiliriz. Yani o kıyas yapılmadan bir şey anlamak mümkün değil. Sürekli aynı dar dairede, aynı fasit dairede bulunan ve dışarıyı görmeyen insanların gördüğü şeyleri gerçeğin ta kendisi zannetme gibi bir yanılsaması vardır. Bir yanılgısı da vardır. Hani bu Platon'un mağara alegorisine kadar gidecek olursak, mağarada gözünüzü açsanız, biz de böyle bir benzetme yapalım. Sonra dışarıyı hiç tanımasanız, hiç bilmeseniz, dışarıda neler olduğuna hiç vakıf olmasanız, ne çiçeği ne böceği, ne efendim dünyadaki güzellikleri, çirkinlikleri her neyse görmeseniz, mağarada doğup mağarada büyüdüğünüz ve mağarada geliştiğinizi zannettiniz düşüncelerin her şeyin kuşatacak kadar geniş olduğunu zannedebilirsiniz. O yüzden demokrasiyi kıyaslayacaksak dünyada gelişmiş, acı tecrübelerden ders almış demokrasilerle kıyaslamamız gerekiyor. Onun için de tadını çıkarın derim. <laughs> Oturun Amerikan seçimlerini, ki bu seçimler çok sıra dışı bir seçim. Bir kere virüs salgını var. Yani dünyadaki her şeyi değiştirdiği gibi demokratik teamülleri de değiştiriyor, devlet yapılarını da değiştiriyor, devlet davranış biçimlerini de değiştiriyor, seçimleri de değiştiriyor. Şimdi bugün <laughs> üzerine duracağım konu çok ilginç bir konu. Televizyon programları başlıyor. Tabii başlasın mı başlamasın mı bunun bir tartışması oldu. Hatta yani resmen çıkıp böyle bir tartışmaya gerek yoktur diyenler de oldu. Onlardan birisi Nancy Pelosi. Dedi ki böyle bir şeye gerek yok. Trump'la tartışmaya da gerek yok dedi. Biliyorsunuz Trump'a karşı verdiği tepkiler dünyanın her yerinden yankılar halinde duyulan bir hanımefendi. Fakat Joe Biden, Trump'ın rakibi, demokrat aday, dedi ki ben çıkacağım, yüz yüze geleceğim, platformda karşı karşıya gelip ona bazı şeyler söyleyeceğim. O yüzden programın olmasını istiyorum dedi. Program nasıl olur? Televizyon programı nasıl olur? Ya bu hastalık, bu salgın hastalık ne kadar müsaade eder? Bunun da henüz tartışmaları devam ediyor.
Ama Amerikan seçimlerinde bir gelenek. Ta 1960'ta hiç kazanmasına fırsat veya kazanmasına ihtimal verilmeyen John F. Kennedy'nin televizyon programındaki duruşu ve başarılı konuşmasının onu başkan yaptığına dair bir genel kanaat vardır. O günlere, o günkü televizyon kayıtlarına da YouTube'dan ulaşabilirsiniz, bakabilirsiniz. Orada Nixon karşısında, Nixon tecrübeli tabii, Nixon daha bir devlet adamı olarak biliniyor. Onun karşısına çıkan sıra dışı, o da sıra dışı ama değişik bir anlamda sıra dışı John F. Kennedy var. Fakat güzel giyinmiş, tıraş olmuş, dinlenmiş, hatta diyorlar tatilden yeni dönmüş belli. Karşısında belki de rakibini küçümsediği için henüz böyle günlük tıraşını olmamış, yorgun, biraz da dağınık bir başkan vardı. Ve hatta şöyle bir bilimsel araştırma sonucu var. Televizyondaki tartışmayı izleyenler John F. Kennedy'ye oy verdi. Radyodan dinleyenler Nixon'a oy verdi derler. Ama o yüzden de az bir farkla John F. Kennedy başkanlık seçimini kazanmış ve Amerika Birleşik Devletleri başkan olmuştur. O günden bugüne kadar da bir televizyon tartışmaları, bir televizyon müsabakaları, meydan savaşı gibi Amerika demokrasinin vazgeçilmez unsurlarından birisi olmuştur. Malum bu genellikle üniversitelerde yapılıyor. Üniversitelerin salonlarında yapılıyor. Çeşitli televizyon kanallarından önemli televizyoncular, televizyon gazetecileri bu işi idare ediyor, sevk ediyor. Rakiplere sorular soruluyor, rakipler sorulara cevap. Genelde neredeyse artık klasik olmuş, gelenek olmuş. 90 dakika devam ediyor. 90 dakika içerisinde sıfır reklam alınıyor. Yani bir televizyonun reklam alma fırsatçılığına dönüşmesine de müsaade etmiyorlar. Şimdi bu seçimlerde bu televizyon programları olacak mı, olmayacak mı, bunun bir tartışması oldu. Bir ara hatta Trump bunun olmayacağına dair bazı sinyaller verdi ama daha sonra demokratların bastırması, bir de aradaki puan farkının açılması benim kanaatim, bu benim kanaatim. Trump'ı böyle bir şeye, şimdi puan farkı da kapatılıyor, kapanıyor deniyor araştırmalara göre. Trump'ın bir şeyde de bir önceki seçimlerde de kazanmasında televizyona alışık olması, televizyon yüzü olmasının etkisi olduğu söylenir. Hodri meydan dedi. Şimdi tekrar televizyon programlarına çıkacak. Nasıl programlanmıştı? İki büyük program olacak. İki program, küçük programlar da var ama iki büyük programda iki başkan. Birisi hali hazırda başkan ama ikinci dönem için aday. Diğeri de başkanlık için aday.
Joe Biden'la Trump karşı karşıya gelecekler. Bu ilk başta şöyle açıklanmıştı takvim. Yine bir üniversitede yapılacaktı. İlk tartışma Indiana'da Notre Dame Üniversitesi'nde yapılacağı duyuruldu. Fakat ilginç bir şey, ayrıntı söyleyeyim burada. Notre Dame Üniversitesi bununla ilgili kararını aldıktan sonra bu Covid-19 veya diğer adıyla koronavirüs hadisesi salgını çıktıktan sonra bir araya geldi üniversite, böyle bir programa ev sahipliği yapmayacağını söyledi. Bunu da bir parantez içinde kaydedelim. Bir ülkenin başkanlık seçiminde birisi başkan, halihazırda başkan, diğeri de başkan adayı, bir üniversitede bir tartışma, televizyon tartışması yapacaklar. Üniversite buna okey diyor, evet diyor, yapabiliriz diyor. Fakat salgın hastalık ortaya çıkıp da tedbirler zorlaşınca, insan hayatı da tehlikeye girince üniversite oturdu, karar aldı, istemiyoruz dedi. Şimdi bir de Türkiye'yi düşünün. Hani üniversitelerin özelliğinden, efendim üniversitelerin kalitesinden zaten insanlar bizar. KHK yoluyla insanları işinden gücünden eden, üniversitede bilim adamı bırakmayan zihniyet ortada. Ama bir üniversitenin diyelim ki bir seçim öncesinde bir ülkeyi yöneten insanların katılacağı bir programa gelmeyin, katılmayın, biz bunu yapmayacağız, kabul etmiyoruz demesi hayal bile edemezsiniz ama öyle oldu. Dediler ki Notre Dame Üniversitesi, biz bu programı evet kabul etmiştik ama şimdi kabul etmiyoruz. Sonra program için yeni bir yer arandı. Cleveland'da bir üniversite bulundu. Program Cleveland'da yapılacak. Cleveland'da yapılacak programın da tarihi belli. 29 Eylül. Yani bu ayın sonuna doğru bu programı, benim şahsi kanaatim, çayınızı kahvenizi alın, saatini de denk getirin. İlla bir televizyon, Amerikan bir televizyon kanalına ulaşmanız da şart değil. YouTube'dan da, sosyal medyadan da bunları takip etmeniz mümkün. Oturun iki başkan adayının tartışmasını izleyin. Hele hele programı kim yapacakmış diye <laughs> baktım. Programa ev sahipliği yapacak kişi Chris Wallace ve Fox TV. Şimdi bakın, burada da bir parantez açıyorum. Fox TV inanılmaz derecede Amerika gazetecilik, televizyonculuk tarihinde eşi benzeri az görünecek şekilde Trump'a destek veriyor. Müthiş bir Trumpçılık yapıyor. Bizdeki hani o damat, damadın kardeşi bilmem ne falan filanın yaptığı gibi. Öyle yorumlanıyor, öyle suçlanıyor. Ama programı yapacak çok önemli bir gazeteci. Yaşlı. Lütfen televizyondan, YouTube'dan alın, bir bakın. Yazın karşısında Chris Wallace Fox TV diye. Geçenlerde Chris Wallace Başkan Trump'ı programında tek kişilik, tek tek bir programda konuk etti. Ya böyle bir şey olamaz sevgili seyirciler. Öyle sorular sordu, öyle sorular sordu ki birkaç defa Trump programı yarıda kesip ayağa kalkıp terk etmek bile istedi. Eğer seyrederseniz, ki mutlaka seyredin diyorum, seçim nasıl yapılır? Seçimler televizyonda nasıl takip edilir? Televizyon programları, ona da Türkiye'deki şeyde değineceğim. Bir zamanlar Türkiye'de de vardı bunlar. Türkiye'de de liderler bir masanın etrafında toplanırlar. Saatlerce karşılıklı atışarak, laf sokuşturarak program yaparlardı. Hatırlamanızı istirham ediyorum. Türkiye'de demokrasi ileri mi gitmiştir, geriye mi gitmiştir? Sizi hayalen oraya da davet etmek istiyorum. Ama Chris Wallace'ı Başkan Trump ve Joe Biden başkanlık adayı karşısında izlemenizi tavsiye ederim. İşte üniversite, işte politikacılar, işte gazeteciler diyeceğiniz bir program çıkabilir. İkinci program da enteresandır, birinci program gibi. Daha önce anons edildi, daha önce duyuruldu. Michigan Üniversitesi'nde yapılacağı söylendi. Michigan Üniversitesi'nde yapılması planlanmıştı. Gayet her şey normal gidiyordu. Fakat üniversite, burada da üniversite <laughs> bir toplantı yaptı, bir araya geldi, karar verdi. Dedi ki ben bu programı kabul etmiyorum. Çünkü yaygın hastalık var, salgın hastalık var. Tamam, çok önemli bir program, onur duyarız, gurur duyarız, yapmak da isteriz. Zaten kabul de etmiştik. Ama kusura bakmayın, biz bu programı kabul etmiyoruz. Bunun üzerine apar topar bir çalışma yaptı her iki taraf. Yaptıkları çalışma sonucunda Miami'de bir yerle anlaştılar. Onlar da Ekim 22'de yapacaklar. Ekim 22'de bütün iki programda, zaten bu zamana kadar yapılan programların tamamı neredeyse 9'da başlıyor. 90 dakika sürüyor. Sıfır reklamla bitiriliyor. Ve inanılmaz sorular soruluyor. Sorulara cevaplar bekleniyor. Beklenen cevaplarsa çatışmalar oluyor. Sonra fact check dedikleri kim ne kadar doğru söylemiş o yapılıyor. Çok da enteresandır. Program biter bitmez başta CNN, NBC, CNBC gibi televizyonların hepsi fact checker diye bir şey yapıyorlar. Fact check yapıyorlar. Yani söyledikleri sözler, başkan adaylarının söyledikleri sözler ne kadar doğru, ne kadar yanlış, ne kadar yalan, ne kadar gerçek. Şu cümleyi kullandı, şu rakamı verdi. Şu istatistiğe başvurdu. Doğru mu yanlış mı? Tak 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 ortaya koyuyorlar. Şimdi böyle bir yere doğru gidiyoruz. Bu fırsat kaçırılmaz. Niye kaçırılmaz? Çünkü Türkiye'de demokrasinin nereden nereye geldiğini ve dünyada nereye oturduğunu anlayabilmek için dünyadaki demokratik teamülleri mercek altına almak lazım. Onları da eleştirebilirsiniz. Onların da eksiğini söyleyebilirsiniz. Bu olmamış diyebilirsiniz. Bu yanlış olmuş <laughs> diyebilirsiniz. Ama bizimki nerededir? Bizde hani böyle efendim milli irade, milli irade deyip de sonra seçim sonrasında insanları altındaki belediye başkanlığı koltuklarını çekip alıp insanları hapse atma. O belediye başkanlarının yerine de kayyım atamaya bile milli irade diyen bir kafa var, bir zihniyet var. Ve dönün Türkiye'yi bir düşünün. 1980'de, 80'lerden önce bile vardı. O siyah beyaz televizyonda acemice yapılan şey. TRT'nin arşivine bakın. TRT kendi arşivine baksın. <laughs> Orada bir siyasi lider diyor ki ben bu TRT'yi de satacağım diyor. Yani o kadar bir, yani eskiye göre ne kadar demokratiyiz, demokrasi ne kadar gelişmiş bir anlamak için şunu sormak lazım. Ülkeyi 18 senedir yöneten Tayyip Erdoğan kaç senedir rakipleriyle aynı platforma çıkmamıştır? Aynı platformda onların eleştirilerine maruz kalmamıştır. Türkiye'de de bir zamanlar bir masanın etrafında bir tarafta Demirel, bir tarafta Ecevit, bir tarafta Deniz Baykal, bir tarafta 1989'lara bakın, 1986'lara, 87'lerde bakın, 90'lara bakın, 91'lere bakın, 94'lere, 95'lere bakın. Mesut Yılmazlar, efendim Mesut Yılmazlarla tartışmanın içerisine girip de orada sıcak tartışmaları canlı yayında yapan Tansu Çillerler, yani Alparslan Türkeşler, Necmettin Erbakanlar. Ya Türkiye'de de böyle tartışma ortamları vardı. Ne acıdır ki muhalefet liderleri de ya arada sırada diyen oluyor. Özellikle Kemal Kılıçdaroğlu CHP lideri söylüyor. Çıkalım televizyona konuşalım diyor. Ama bütün siyasi liderlerin hakikaten demokrasiye inanıyorsa hodri meydan, hep beraber bir programa çıkalım. Soracaklarımız var, söyleyeceklerimiz var, itirazlarımız var demesi lazım. Türkiye yöneten insanların da hodri meydan, biz her şeyi güzel yapıyoruz diyorlar ya. Biz her şeyi güzel yapıyoruz deyip çıkması, rakipleriyle sorular alması, cevap vermesi, tartışması lazım. Eskiden oluyordu, şimdi niye olmuyor? Demirel'le Ecevit birbirlerine nezaket sınırlarını bozmadan en ağır eleştirileri yapıyordu. Erbakan'la Türkeş, Deniz Baykal'la efendim Muhsin Yazıcıoğlu, Allah rahmet eylesin. Herkes birbirine en ağır eleştirileri yapabiliyordu. Yapmıştı. İnsanlar da seyretmişti. Tercih imkanına kavuşmuştu. Evet, bu söylediği doğrudur, bu söylediği yanlıştır diyebilmişti. Bakın enteresan bir şey daha söyleyeyim. Başkan adayları televizyonlarda tartışıyor. Başkan yardımcılarını da tartışmalar var Amerika'da, biliyor musunuz?
Bakın tarihini yazdım oraya. İlk tartışma, lütfen takip edin. Mutlaka takip edin. Başkan yardımcıları arasında Mike Pence biliyorsunuz, Başkan Trump'ın başkan yardımcısı adayı. Kamala Harris de Joe Biden'ın adayı. Kamala Harris çok da tartışıldı malumunuz. Bir yönüyle siyahi olması, bir yönüyle Hindistan kökenli olması, bir yönüyle kadın olması, bir yönüyle azınlıklardan gelen bir ailenin içinde olması vesaire vesaire çok tartışıldı. İtiraz edenler oldu, beğenenler oldu, aşağılayanlar oldu. Aynen Obama'da olduğu gibi doğum şeyi var mıdır, sertifikası var mıdır, doğum belgesi var mıdır, burada mı doğmuştur gibi imalarda yapanlar da bulunanlar oldu. Böyle imalar yapanlar oldu. Ama <laughs> önemli değil. Sonuçta bunlar da eğer takip etmek isterseniz yazdım buraya. Ekim 7'de Utah Üniversitesi'nde efendim programa katılacaklar. Yine aynen 90 dakika, yine aynen saat 9'da, yine aynen sıfır reklamlı. Değil başkanlar, başkan yardımcılarının bile milyonlarca insanın huzurunda tartıştığı bir demokrasiden bahsediyoruz. Bu bizim için kaybedilmiş, yitirilmiş bir şeydir. Yitirilmiş bir değerdir. Vaktiyle bunlar Türkiye'de vardı. Özal'la Demirel, vaktiyle Demirel'in müsteşarlığını yapmış Özal, başbakan, Demirel muhalefet lideri. Televizyonda çatır çatır tartışıyorlardı. Neyse, bunları ileride de anlatacağım. Amerika seçimlerinde neler oluyor? Yazılan kitaplar var. Başkanlık seçimine giderken şu son 6 ayda yazılan kitapları şöyle yan yana koysam, göstersem diyeceksiniz ki ya işte fikir özgürlüğü, düşünce özgürlüğü, demokratik, çoğulcu, katılımcı, demokratik sistem bu olmalı. Bunun eksiği yok mu? Onun da eksiği ayrı bir tartışma. Bunun tıkandığı nokta var mı? Olmaz olur mu? Bunun tıkandığı noktaları bir gün hep beraber konuşalım. Ama bugün bir ülke seçime gidiyor. Seçime giderken demokratik bir sınav veriyor. Verdiği sınavı izlemek bizde demokrasi ne kadar var sorusuna cevap aramak demektir. O yüzden ara ara seçim olana kadar, belki seçimden sonra da sizinle seçimler nasıl oluyor? Yarın bir gün bir başka Batı ülkesinde seçim olursa o Batı ülkesini mercek altına alarak nasıl seçimler yapılıyor? Demokratik tahammüller nasıl oturuluyor? Ve Türkiye nereden nereye geldi tartışmasını yaparız. Şu anki gördüğümüz manzaraya göre Türkiye geriye gitti. Türkiye 80'lerin gerisine düştü. Maalesef.